Otomacera kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine e, YouTube sorularıyla devam ediyoruz. Bir arkadaşımız demiş ki e, frene bastığımda fren e, pedalı titreme e, yapıyor diyor. Arkadaşlar bunun sorunu frenlerle alakalı tabii ki. E, eğer bunu hissediyorsanız frenleriniz bitmiş ve arızalanmış demektir arkadaşlar. Yakın zamanda zaten hiç hiç tutmayacaktır ve büyük arızalara e, yol açacaktır. Sebeplerini e, şu şekilde anlatayım ben size. Birincisi arkadaşlar, genelde e, titreme bundan dolayı olur. Diskiniz e, aşırı ısınmadan dolayı bükülmüş ve yamulmuş olabilir. E, kaliper de diski e, dengesiz sıktığından dolayı ısıtıp büküyor genelde arkadaşlar. Siz de frene bastığınız zaman ve titreme e, yaşıyorsunuz oradan hidrolik sayesinde. E, yani e, büyük bir e, ihtimalle e, diskiniz kaliperin e, düzensiz çalıştığından dolayı diskinizi ısıtacak. Disk ısındığı için e, hatta gece e, bakarsanız arkadaşlar alev gibi, ateş kırmızısı gibi yanar geceleri falan baktığınız zaman. Eğer bu sorunu yaşıyorsanız e, kesinlikle kaliperiniz diski dengesiz tutuyordur. Sorun e, bundan dolayı kaynaklanır arkadaşlar. Tabii farklı çözümleri, farklı sorunlar da yaşayabilirsiniz. Onu da şöyle anlatayım. Teker ısınmasına da bu yüzden şey yapar arkadaşlar. Çünkü diskiniz ısın, diskiniz ısınacak ve jantı ve tekeri ısıtacak. Bir önceki videomda da bunu anlatmıştım size. Tekrar anlatmaya gerek yok. Konuya gelelim. Arkadaşımın sorusuna. Frene bastığınız zaman titreme yaşıyorsanız arkadaşlar fren e, diskiniz ömrünü tamamlamıştır. Balatalarınız ömrünü tamamlamıştır. Bunun e, tamiri e, balatalarınızı değiştireceksiniz mutlaka arkadaşlar. Fren disklerini mutlaka değiştireceksiniz. Kimisi tornaya falan veriyor arkadaşlar ama e, kesinlikle e, ben önermiyorum. E, değiştirirseniz, orijinaline yakın bir şey alırsanız, kaliteli bir şey, bu titreme ve fren sorunu kalmayacaktır. Bu sorunu hissetmeyeceksinizdir arkadaşlar. Bu arkadaşımızın da sorusunu bu şekilde cevaplamış olalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.